iki bin beş yüz personelin sıfır atık eğitimleri tamamlanmıştır.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ve SODAM İşbirliği ile Başakşehir'de Sıfır Atık Eğitim ve Uygulama Programı düzenlendi. Programa Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'la birlikte Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu, Sıfır Atık Vakfı Başkanı Samet Ağırbaş ve birçok davetli katıldı. Programda konuşan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, sıfır atık kültürünün önemine değindi.
Geçtiğimiz yıl Çevre Şehircilik Bakanlığımızla kurduğumuz işbirliğiyle sıfır atık vizyonunu sosyal hizmetlerimizin merkezine yerleştirdik. Aile destek merkezlerimiz, ADEM'lerimiz, sosyal dayanışma merkezlerimiz, SODAM ve Vefa programımız başta olmak üzere tüm uygulamalarımızı çevreye duyarlı, sürdürülebilir bir anlayış içinde entegre ettik. Çünkü sosyal hizmet bir destek faaliyeti olmanın ötesinde bir gönül işidir.